Arkadaşlar Byron çıkıyor. Byron. İnanamadım vallahi. Arkadaşlar. Kalbimiz ağrımaya. Ay çok mutlu oldum ya. 2 yazmaya başladı şimdi de. Şimdi
Bir zahmet kardeşim.
5 yazdı. Durun arkadaşlar. Benim bir taktiğim var. Başka mega kutu var mı burada? Yok. Tamam. Şuraya geçelim. Dükkana girelim. Dükkan dükkan. Şuraya 1 2 3 4 5 6 yaptım. 5 yazdı arkadaşlar. Ay çok mutlu olduk be. Acayip mutlu oldum valla.
Hadi ikimiz de Byron'u seçelim.
Dur dur bir dakika benim son 4 kutum falan kaldı. Şunu alalım. Mega 5 yazıyor arkadaşlar. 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 Bakın gördüğünüz gibi 36 karakterimiz oldu. Ve Byron çıktı, Byron çıktı, Byron çıktı, Byron çıktı arkadaşlar. Arkadaşın da Byron'u var. Şunları da açayım Osman.
Tamam.
Arkadaşlar yüklenmiyor. Lou! Arkadaşlar Lou'yu da aldık. Şu rozeti de alalım gitsin. Almışım da seni de al gitsin. Seni de al gitsin. Arkadaşlar arkadaşımla artık aynı karakterler var. Osman Byron. <laughs> Osman Lou. Arkadaşlar çok mutluyum. Arkadaşlar ilk olarak böyleydi videomuz. Öbürkü videoda Byron ve Lou ile oynayacağız. Öbürkü videoda bye.